Hani bazı insanlar böyle hiç hak etmedikleri şeyleri çok hak etmiş gibi davranırlar ya. Ya da böyle bazı insanlar tutup çok kötü batırır, böyle sıçarlar yani ortaya. Baya baya kötü sıçarlar hatta ama sanki hiçbir şey olmamış gibi davranırlar. Ya o kadar da öyle kötü değil falan derler. O kadar kötü kaybetmedik derler mesela. Bu aralar o kadar çok video izledim ki işte zenginlerin neden bir şeyleri hak ettiklerini düşündüklerine dair veya işte o nepotizm bebeklerinin falan hep böyle bir şeyleri hak ederek elde ettiklerine dair. Biraz uzaktan, ufacık bir mesafeden baktığımızda aslında işin öyle olmadığını çok rahatlıkla görüyoruz ama biz bunları görebilirken nasıl oluyor da o insanlar göremiyor? Çok merak ediyorum bazen. Yani o işe girdikten sonra başarılı olup olmaması değil benim burada merak ettiğim şey. Lütfen yanlış anlamayın. Elbette herkesin kendine göre bir başarısı falan vardır. Ama bazı insanlar bir iş elde ederken o kadar saçma sapan şekilde o işi elde edebiliyorlar ki hayatının geri kalanını bile etki altında bırakabiliyor. Hak etmedikleri işlere girip hak etmedikleri şekilde bir şeyler yaşayıp daha sonra da bazı şeyleri görmezden gelebiliyorlar. Büyük bir inkara girebiliyorlar. Mesela batırdıkları zaman bir şeyleri yok ya o kadar da kötü değildi falan diyebiliyorlar. Ve ben bu inkarın nereden geldiğini çok merak ediyorum. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun. Instagram falan. Biraz böyle korkunçlu bir ortam oldu farkındayım. Işık şu an o kadar güzel olmayabilir ama vallahi umurumda değil. Şu an şu yataktan çıkmak istemiyorum. Parmağımın ucunu yaktım. Çok yorgunum. Gereğinden fazla yedim ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bir de ayrıca böyle bazı şeylerden konuşurken kendimi üzeceğimin de farkındayım. O yüzden burada konuşmak istedim. Şimdi size bir hikaye anlatayım. Seneler seneler evvel arkadaş olduğum bir insan vardı. Bu arkadaş aslında yaptığı işte gayet başarılı sayılan bir insandı. Herkes kendisinde çok büyük bir potansiyel falan görüyordu ama bir türlü karşısına bu potansiyelini değerlendirebileceği sağlamlıkta bir iş çıkmıyordu. Veya işte çıkan işlerde malumunuz hep ortaya bir torpil sokman lazım. Böyle bir sıkıntı falan çıkıyor önümüze her türlü. O yüzden kendisini de suçlayamıyorsun bu konuda. O konuda gerçekten kimseyi suçlayamam. Ama bir şey oldu ki daha sonradan bak işte onun için eleştirebilirim kendisini. Bir kurumda bir kadro açıldı ve bu kadroya girmek için çok heveslendi. Öyle böyle değil. O kadar heveslenmişti ki dedi ki ben bu işe kesinlikle gireceğim. Ne yapıp edip gireceğim. Bundan kaçarı yok. Sınavına girdi, sınavını geçti. Böyle bir şeylerin peşine epey bir düştü. Sonra mülakata girecek ama diyor ki şimdi ben mülakata gireceğim ama ya başka birisi araya bir referans sokup bu işi benden alırsa. Bunun kaygısını çok fazla yaşadı ve daha sonra dedi ki ben bu işi istiyorum. Ne olursa olsun bu işi alacağım. Kendi torpilini kendisi soktu ve o işe de o şekilde girdi. Ve bu şekilde o kurumdaki işine kavuştuktan sonra ilk söylediği şey şu oldu. Ben bu işi hak ettim. Şimdi biz onun o zaman arkadaşları olarak ya tabii ki de hak etti falan gibi düşünüyorduk. Çünkü kendisi araya torpil sokmasaydı bir başkası araya torpil sokacaktı.
İşte zaten yaptığı işte çok başarılıydı. Bu işte başarılı olmasında önünde bir engel var mıydı ki? Hani kendi kafamızda böyle biz onu haklı çıkarıyorduk. Ama şöyle bir gerçek var. Bu arkadaşımız her ne kadar işinde başarılı olursa olsun o girdiği kadroya, o bulunduğu ortama kendi başarısıyla girmedi. Torpil yardımıyla girdi. Ve hepimiz bunu görüyorduk. Kırılma noktası şu oldu. Hak ettiğini düşünmeye başladı gerçekten. Hani bu işe, bu kadroya işte sınavla girdi, mülakatla girdi falan gibi insanlara anlatmaya başladı. <laughs> Halbuki arada bir torpili vardı ve bu torpil sayesinde birçok şeye kavuşmuştu ama bir şekilde bunu göz ardı etmeye başladı. Yani birilerine bir şeyler anlatırken falan hiç bundan bahsetmiyordu. Zaman içerisinde bu işte büyük idealleri olan, oldukça mert, böyle kendisine her şekilde güvenebileceğiniz arkadaş birçok şeyde kendisinde hak görmeye başladı. Gittiğimiz mekanlarda, yediği yemeklerde, arabasını kullanırken, arabasını bir yerlere park ederken hep bir şeyleri kendisine hak görmeye başladı. Ve yavaş yavaş her şey onun hak ettiği biçime dönüşmeye başladı. Zaten kendisi hak ediyordu. Zaten kendisi çok iyi bir insandı. Zaten her şey çok iyiydi falan gibi derken o tanıdığımız, bildiğimiz mert, yiğit şahıs gitti ve geriye böyle işte entitlement'ın Allah'ına vuran, muhafazakarlığın Allah'ına vuran, bizim üstümüzde de tahakküm kurmaya çalışan garip bir yaratık geldi. Ve arkadaşlık da zaten o sebeple bitti. Şimdi başka bir arkadaş da tam tersini yaşadı. Onu da anlatayım hemen. Mezun olduğu bölümün, yaptığı o çalışmaların, o zamana kadar edindiği emeğin çok ama çok altında bir işi kabul etti. Yani normalde biz genellikle böyle hep yukarıları hedefleyen, daha fazlasını elde etmeye çalışan insanları eleştiriyoruz veya bunları nasıl elde ettiklerini eleştiriyoruz ama daha azına tamah ederek hayatında böyle bir downgrade yaşayan insanları da göz ardı etmememiz lazım diye düşünüyorum. Yani bu iş aslında o kadar vasatın altında bir işti ki ve girdiği kurum da oldukça adı lekelenmiş ve işte torpille, cemaatin yuvası olmakla falan bilmem ne bir sürü şeyle anılan bir şirketti. Ve bir anda arkadaş bu işe girdikten sonra bu işi, çalışma ortamını çok farklı bir biçimde anlatmaya başladı. Aslında o kadar kötü değil. Gayet güzel bir ortam. Öyle düşündüğümüz gibi bir yer değil. Veya işte her ne kadar o sırada hala ısrar ve inatla böyle basında falan gördüğümüz şekilde birilerinin hakkı yenirken, işte birilerinin projeleri reddedilirken vesaire böyle kötü şeyler yaşanırken ki aslında öyle olmuyor falan gibi o olanları göz ardı etmeye ve sahip olduğu işi övmeye, bunu yüceltmeye başladı. Yaşadığı şeyin aslında bir küçülme veya bir geriye gitme olduğunu kabul etmek yerine bulunduğu ortamın çok iyi olduğundan bahsetmeye başladı. Kendisine en başında türlü türlü haksızlıklar yapıldı ve bu haksızlıkları göz ardı etmeye başladı. Ortam iyi, işte parası iyi, ben şöyle memnunum, böyle memnunum diye diye Aza tamah etti ve bu aza tamah etme mevzusu daha sonradan çevresindeki insanlarla ilişkisine de yansımaya başladı. Yani aslında seviyesinin çok altında, vasatın altında bir işte çalışmayı kabul ettiğini kendisine anlatırken bir şeyleri iyileştirmeye gitti kafasında. Yani aslında o kadar da kötü değil ya, o kadar da bilmem ne değil ya. Bu düşünce var ya aslında çok tehlikeli çünkü gördüğümüz kadarıyla çevresindeki insanlara da kötü davranıp aslında o kadar kötü bir şey yapmadım demeye başlamıştı. Ya aslında abartacak bir şey yok. Ya o kadar kötü bir şey olmadı. Yaşadığı aşklarda, arkadaşlıklarında, ailevi meselelerinde inanılmaz absürtlükte şeyler yaşayıp ya aslında o kadar da kötü değil ya falan demeye başladı. Zaten bu sebeple de yani başkalarına olan o vasatın altı hareketlerinin iyi karşılanması gerektiğini düşündüğü için de birçok insanla sıkıntı yaşadı. Şimdi ben bunları niye anlatıyorum? İnsanları aşağılamak veya işte onlar hakkında dedikodu yapmak için anlatmıyorum. İki farklı uçtan örnek vermek istedim. İş ile alakalı örneklerde bunlar gerçi ama ya bu iki arkadaş da bahsettiğim gibi bir inkar içerisinde yaşadıkları durumu inkar ediyorlar falan ve bu inkar ile birlikte bir şeylerin gayet iyi olduğuna hem kendilerini hem de çevresindekileri inandırmaya çalışıyorlardı. Ama bu dediğim gibi balık baştan kokar, bir şeyi yanlış yaptığın zaman devamı da yanlış bir biçimde gelir. Hayatlarının her bir yanına yansıdı. Confirmation bias diye bir mevzu var. Doğrulama yanlılığı diye geçiyor. Bu mevzu son zamanlarda o kadar çok gündeme geliyor ki her şeyde örneğini görmeye başlıyorsun bir süre sonra. Size birkaç tane link bırakayım, kendiniz okuyun. Nedir, ne değildir. Eğer çok iyi bildiğiniz bir kitap varsa bu konuyla alakalı lütfen siz bana önerin. Benim bilgilerim genellikle internetteki makaleler üzerine sınırlı. Genel olarak dünyadaki bütün insanlar yaşadıkları kötü şeyleri göz ardı ederek bir şeyleri daha iyi gösterme eğiliminde. Kendilerini haklı çıkarmak için durumun o kadar kötü olmadığını, o kadar da yanlış bir şey olmadığını insanlara aktarmaya çalışıyorlar. Ya bu confirmation bias mevzusu öyle çok büyük, böyle hayatı derinden etkileyen aman aman bir durum olmak zorunda da değil bu arada. Yani ufak tefek şeylerde de kendisini belli edebiliyor. Gün içerisinde aldığımız ufak tefek kararlarda da kendisini belli edebiliyor. Yani haklı çıkmak için haksız olduğunu bildiği o konularda ısrar eden insanları şöyle bir durup düşünün. Her türlü meselede yalnız, her türlü şeyde sırf o an haklı çıkmak için kendisiyle çelişecek şeyler yapıyorlar. İşte bunun karaktere yansıması çok kötü bir şey bir noktadan sonra. Ama tabii dediğim gibi o kadar kötü şeyler olmak zorunda değil. Çok basit şeylerde de gösteriyor kendini. Geçenlerde bir tane video izledim. Sizinle de paylaşayım hatta izlediğim videoyu. İngiltere'de bu işte obez boyutunda olan insanların hiçbir şey yemiyorum ama kilo alıyorum, ben böyleyim, benim yapım bu şekilde, o yüzden bu haldeyim falan gibi kendilerini kandırmalarından bahsediyordu. Bir program yapmışlar ve bu programda işte gidip evlerine kameralar koyuyorlar, peşlerine dedektifler falan takıyorlar. Aslında gün içerisinde neler yediklerini tek tek not edip günün sonunda işte sen aslında hiçbir şey yemedim derken işte otuz bin kalori falan harcadın gibi bir şeylerle çıkıp geliyorlar. <laughs> Ve artık bunu inkar edemeyecekleri bir hale geliyorlar insanlar.
Orada çok fazla bahsi geçiyordu bu confirmation bias. Bu kişiler mesela kendilerinin hep en doğrusunu yaptıklarını düşünüyorlar zaten. İşte spora gidiyor mesela bir tanesi. Bir öğün salata yiyor. Ondan sonra yediklerini göz ardı ediyor. Bunu ben de çok yapıyorum bu aralar. Yani işte mesela sırf spora gidiyorum diye veya iki öğün sağlıklı yiyorum diye daha sonra oturup ya birazcık cips yiyebilirim galiba falan diyorum. Halbuki yememem lazım. Ama işte ya bu şöyle bir şey. Hepimiz bir şekilde yapıyoruz. Bunu herkes bir şekilde hayatına yerleştirmiş. <laughs> Tamam mı? Herkesin yaptığı bir şey bir noktaya kadar. Ama hani böyle bireysel olan şeyler bir şekilde göz ardı edilebilir belki. Hani yani sonuçta kendisini ilgilendiriyor. Bize ne? Anlattığım kişilerden bize ne mesela? Yani ne yapıyorsa yapıyor falan. Her ne kadar bir tanesi başka insanların hakkına girmiş olsa da, daha diğeri için konuşalım. Yani daha azına tamah ediyorsa bu sadece onu ilgilendirir falan diyebiliriz. Ama böyle toplu bir biçimde hepimizi etkileyen bir inkar seviyesine giriyorsak eğer, orada büyük bir sıkıntı var demektir. Ki ne yazık ki seçim dolayısıyla biz hepimiz cümleten bütün ülkece bu histeriye kapıldık gibi geliyor bana. Herkes her şeyi inkar ediyor. Yani hayır canım, o kadar da kötü birisi değil, o kadar da kötü bir şey değil. Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum, evet. Bu adamın seçime girmemesi lazımdı. Yani en başından beri aslında konuşmuyor muyduk biz Kılıçdaroğlu'nun o kadar da iyi bir aday olmayacağını, başka bir adayın çıkmasının şansı daha çok artırabileceğini konuşuyorduk. Tabii ki de konuşuyorduk. Daha sonra araya böyle yavaş yavaş insanların gazını ala ala böyle ne kadar cemaatçi, ne kadar şerefsiz, ne kadar vatan haini insan varsa milletvekili olarak kendi listelerine yazdıklarında da ya o kadar da şey düşünmeyelim, yani büyük resme bakalım, sonuçta işte diğerleri daha mı iyi falan gibi bir şeyleri göz ardı etmeye başlamadık mı? Ya benim ufacık çevremde bile bir anda böyle ne diyorsun sen ya falan gibi bir tepkiye sebep oldu. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı süresince veya işte kendisini zorla birilerine kabul ettirmesi süresince falan yaşanan onca sıkıntılar, o altılı masa, siksik adamlar, bunların en başından yanlış olduğunu biliyor muyduk? Biliyorduk ama ne yaptık? Göz ardı ettik. Değil mi? Ettik mi? Ettik. Birçok insan olarak hepimiz bunun göz ardı etmenin daha iyi olacağını düşündük. İyi olacağını düşünmeyen insanları linç ettik. Aman işte sen şucusun, sen bucusun falan diyor kişilere yaftalar yapıştırdık. Bana da yapıştırdılar. Umurumda değil. İstediklerini söylesinler. Ben doğru olanı söylediğimi düşünüyorum. Ve açıkçası bu seçim C H P tarafından kaybedildiği zaman bu bir şeyleri inkar etmenin, aza tamah etmenin, ya o kadar da kötü değil demenin sonucunu gördük diye tahmin ediyorum. Hem yaşadığımız şeylerden dolayı hem de Kılıçdaroğlu'ndan gelen yorumlardan dolayı. Adam hala kendisinin o kadar da kötü bir şey yapmadığını, o kadar da kötü kaybetmediğini falan savunuyor. Yani bıraksan ikinci bir seçime daha girer o ha. Utanması, sıkılması hiçbir şeyi yok. Yine bıraksan yine o seçime girer. Böyle çıkıp birileri de diyor ki işte ben ona hakkımı helal ediyorum. Ben ona günahımı bile helal etmiyorum. Allah'ından bulsun o. Bundan sonra Asla ne bir oy veririm. İlle de o çıkarsa var inadına gidip Tayyip'e oy vereceğim. Bundan sonra. İstediklerini söylesinler. Hiç umurumda değil. Hak ediyor. Sonra şöyle bir şey geldi aklıma. Bu adam zaten en başında oraya gelmemeliydi. Yani en başında zaten o parti liderliğine gelmemeliydi. Veya zaten hani diyelim ki parti liderliğine gelecekti. Bu adam hak ederek o parti liderliğine gelmedi. Hizipçilikle geldi. İşler çevirdi, lobicilik yaptı, bir sürü adamı araya soktu, bir sürü işte yanına destekçi çekti, destekçilerini zengin etme ayağına ki direkt olarak zengin olanları sayabilirim. Kendime çamur sıçratmak istemiyorum. Bunların sayesinde o parti başkanlığına geldi. Daha sonradan gerçekten hak ettiğini düşünmeye başladı. Ben bunu hak ediyorum demeye başladı. Ben buranın liderliğini hak ediyorum demeye başladı ve götü de orada kalktı zaten. Yani nasıl insanlar sürekli A K P'lileri falan eleştiriyor, işte adam sarayda oturuyor yani. Hani sarayda oturmayı kendisine hak görüyor falan ya. Hani biz hep bunları eleştiriyorduk ya. Kılıçdaroğlu'nun öbüründen ne farkı var? Soruyorum size. Ne, ne gibi bir farkı var? İşte internette böyle bir sürü insan konuşuyor. İşte bu adamı yağlıyorlar, ballıyorlar, kendisini bir bok zannediyor falan. Kimsenin yağlamasına gerek yok. O adamın en başında zaten burada olmaması gerekiyordu ya hani. Bir kere o terazi şaştığı zaman sen bir kere bir hatayla veya böyle bir yanlışla bir şey elde ettiğin zaman onun ardı illaki geliyor. Bakın bütün partilerde öyle. Sadece bir tanesi için söylemiyorum. Hepsinde öyle. NATO'ya karşı oy vermesi gerekirken gidip popülist şekilde fotoğraflar çekilen Erkan Baş da onlardan bir tanesi. Ne yediği belirsiz Perinçekçiler de bunlardan birkaç tanesi. Vallahi var ya şu anda gözüme bir tek iyi gözüken insan Muharrem İnce. Adam en azından kaybettiğini kabul etti be. Adam en azından ulan ben bunu kazanamadım dedi. Sıçtım, sıvadım dedi. Siktir oldu gitti. Bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor? Fethullahçıları meclise taşımak haricinde, şeriatçıları meclise taşımak haricinde ne kadar kürtgür, it, kopuk adam varsa hepsini meclise taşımak haricinde bu insanların yaptığı bir şey var mı? Yani kısacası bana şöyle geliyor. Sen bir yere hakkın olmayarak gelirsen bunun devamı çorap söküğü gibi geliyor ve bokun suratına bulaşıyor bir şekilde. Herkes de bunu görüyor. Bir tane belgesel vardı. Nazilerle konuşuyorlardı böyle gerçek nazilerle falan, hala hayatta olanlarla, yaşlı başlı adamlar, tamam mı? Hepsi böyle artık ölüme yüz tutmuş insanlar. Soruyorlardı bunlara işte ne düşünüyorsunuz? Ben işte yaptıklarımla gurur duyuyorum falan diyor adam. E ama diyor peki altı milyon Yahudi öldürüldü, bu konu hakkında ne diyorsunuz diyorlardı. Adamlar ne diyordu biliyor musunuz? Ben öyle bir şey olduğuna inanmıyorum. Öyle bir şey olmadı. İnkar seviyesi o kadar yüksek ki yaptığı boktan haberi yok adamın. Yani bunu kabul etmek istemiyor. Öyle bir inkar, öyle bir aymazlık, öyle bir manyaklık. Yani işte bu confirmation bias denilen mevzunun bireysel olarak ufak tefek şeylerde kendisini göstermesi belki bir nebze de olsa kabul edilebilir ama böyle hep beraber aynı inkara girersek, hep beraber aynı yanlışta ısrar edersek bu adamın böyle çıkıp da böyle Aptal saptal, apır sapır konuşmasına söyleyecek bir şeyimiz var mı şu anda? En başta hayır dememiz gerekiyordu. En başta karşı çıkmamız gerekiyordu. Karşı çıkmadık. Ya o kadar da kötü değil. Aha, aha o kadar da kötü değil. Bakayım ne oluyor. Göreceğiz işte artık bundan sonra ne kadar kötü ne kadar değil. Öyle bir şey söyleyeyim istedim. Genellikle ben hepimize küfretmeyi sevmiyorum ama ama bu inkar seviyesiyle, bu yapılan yanlışların yüceltilmesiyle, o kadar da kötü değildi canım falan denmesiyle, solan giden hayatları düşündükçe gözümün önüne Dilek geliyor.
Ben dilenci değilim. İnsanlık, insanlık konusunda bir kez daha hayal kırıklığına uğradım.
Ya ablası. E tamam, yardım edeyim sana ben.
Görüyorum ki çaresizliği hiç tatmamışsınız hayatınızda.
Yardım edeyim sana ben. Yok, edeyim sana.
O kızın kemiklerini sızlattığımız için utanmamız lazım gibi geliyor. Ama sorsan o kadar da büyük bir farkla kaybedilmedi. Ben elimden geleni yaptım. Her şey yolunda gitti. O kadar da kötü olmadı falan gibi konuşan, küfretmeyelim, küfretmeyelim yeter. Biraz bu konu hakkında konuşalım. Siz ne düşünüyorsunuz? İleride çünkü bu konuya tekrar değineceğim. Şöyle bir girizgah olsun diye buraya biraz kaynak falan koyayım istedim. Yemin ederim içim çöktü ya. Kendinize iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.